Katılama yaparken e, birden fazla pencereyle çalışmamız gerekebilir. Yani birden fazla ne demek? E, mesela şu an bu parça açık. Ben bir tane daha parça açacağım şuradan. Mesela bir nolu parçamı da açıyorum. Şu anda iki tane e, pencere açık aslında. Nereden anlıyorum? Mesela klavyeden C T R L Tab tuşuna bastığım zaman sayfalar arası geçiş yapabiliyorum. Veya R tuşuna bastığım zaman en son kullandığım e, katı modellerim karşıma geliyor. En son kullandığım dosyalar karşıma geliyor. Kapatıyorum. Pencereler arasında geçiş yapmak için geçiş yapmanın en hızlı yöntemi C T R L Tab tuşudur. Ama iki tane pencere olduğu için şu anda sorunsuz çalışıyor. Üç tane pencerede çalışmaz, bilginiz olsun. Üç tane pencerede çalışmaz derken e, datanızın şekline göre değişir. Gerçi şekli dediğim aslında datanın içerisindeki parça unsur sayısına göre değişir. Ama genelde e, iki tane pencere açıksa Show Control e, Tab tuşlarıyla geçiş yapabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. E, ikinci bir yöntem ise şurada bakın pencere var. Normalde sizde şu sabit değildir. Şöyledir. Her seferinde gelip şurayı e, açılmasını beklemek yerine şuradaki iğneyi sabitleyin buraya. Sürekli açık kalsın. Pencere. Burada ise SolidWorks'te şu anda kaç tane parça açıksa burada alt alta sıralanır. Mesela şu an iki tane parçam varmış benim. Şu anda bu aktif. Şunu seçersem bu karşıma gelir. Tekrar pencereye gelip bunu seçersem de bu karşıma gelir. Ee, birden fazla ekranda çalışmak isteyebilirsiniz. Bunun için ne yapıyorduk? Hatırlarsanız yine arayüzlüklerde anlatmıştım. Mesela dört ekranı dört e, ana parçaya böleceğim. dört tane parçaya böldüğüm zaman genelde sağ alttaki hep izometrik görünüştür. Ee, daha çok izometrik çalışmanızı burada yaparsınız. Parçayı evirip çevirip burada bakarsınız sağ solda. Ve buradaki e, parçada yaptığınız bütün değişiklikler anında hepsine yansır. Ama siz sadece ısrar edip şunu döndürmek istiyorsanız veya bunun bu, bu şekilde kalmasını istiyorum ama diğer diğerleri de e, ben bunu döndüreyim ama şunlar hiç etkilenmesin diyebilirsiniz. İlk önce bakın şunlar birbirleriyle ilişkili, görüyor musunuz? Ön düzlem, üst düzlem ve sol düzlem birbirleriyle ilişkili. Bunun ilişkisini koparabilmem için ilk önce şuradan gelip diyeceğim ki sen izometrik ol dedim ve artık bunun onlarla e, ilişkisi koptu. Bakın buradaki e, ilişki, eşitlik ilişkisi ayrıldı, görüyor musunuz? Şu. Artık bunu istediğim pozisyonda tutabilirim. Aynı şekilde bunda da eğer öyle yapacaksam bakın bu dönmüyor şu anda ve bu da dönmüyor. Eğer bunda da bir değişiklik, değişik bir ilişki yapacaksam şuradan yine gelip izometrik deyip ilişkiyi koparıp artık istediğim açıda bunu da durdururum. Örneğin şöyle gelsin, hadi bu da dursun bari, o da şöyle dursun gibi. Bu şekilde de birden fazla pencerede çalışabilirsiniz. Tekrar geri nasıl dönüyorduk? Bu arada şuradaki üstteki menülerin hepsi gizlidir. Hangi pencerede çalışırsam orada aktif olur. Tekrar tek pencere haline getirmek için şunu seçmem yeterli olacaktır.
Pencereler arası geçiş bu şekilde.